Şuradan dışarıda da yapabiliriz. Çocuklar burada oynasın. Şunu sokuyormuş gibi şey yapsak.
Yıkamaca vereceğim de.
Tamam.
Anneciğim, ayakkabını düzgün giy.
O kadın tamam.
Artık böyle hani koptum, evden çıktığımda, evden gittiğime artık 5 ay falan oldu. Plajlar şeylerde satıyor. Ne var bu? Yok,
Sporcular.
Biz 3 sene sevgili kaldık. Ben buraya yaklaşık 9 sene önce geldim. 3 sene sevgili kaldık. Sonra ben memlekete gittim, geldim, döndüm. Sonra eşim dedi evlenelim, beraber yaşayalım dedi. Tamam dedim ben de. İşte 5 sene oldu beraber yaşadığımıza. 2,5 sene önce bir tane kadına gitti. Onun işini yapıyordu, nakliye işini yapıyordu. Sonra işte onunla işte aralarında bir şeyler geçmiş. İşte onunla gittikten beri işte bizi bakmamaya başladı, bize sahip çıkmamaya başladı. İşte ondan sonra içinde şiddet de vardı. Psikolojik olarak beni böyle aşağılama da vardı. Sıcak suyla elimde yaktı. Kalktı işte ne bileyim bu oklavayla dövdü. Hani şahitlerim de var zaten bunda. Hani sürekli polise gidiyordum zaten. Vardı, orada da vardır. Ondan sonra en sonunda dayanamadım. Sığınma evine gittim. Sevgilisi yazmıştı. Ondan sonra işte ondan kavga çıktı. İşte sevgilisine ben aradım. Artık senin olsun al falan diyerekten. 3 gün dışarıda kaldım zaten. Bir tane arkadaş, Türk arkadaşım vardı. İki tane çocuk da oraya bıraktım. Ondan sonra bir tane zaten küçüğü benden ayrılmıyor hiç. Benim yanımda kalıyor hep. Onu yanıma aldım. Dışarıda kaldım daha doğrusu onunla. 3 gün dışarıda kaldım.
Evet.
Ondan sonra dayanamadım. Sığınma evine gittim. Anlattım durumda. Böyle böyle benim vizem yok olduğu için ben şikayet de olamıyorum. Bir şey de yapamıyorum. Hani devlete sığınıyorum dedim. Ondan sonra onlar dedi tamam size yardım olacağız dedi. Onlar da yardımcı oldu bana.
Tamam dedi. Şikayetçi oldum. Uzaklaşma aldım. Çocukları da aldım. Sığınma evine gittim. İşlemlerim şu anda bir abiler var. Yardım etken abiler var. Ondan sonra işte benim vizam yok şu anda. Oturma iznim, hiçbir şeyim yok. Çocukların evrakları var. Toparladım onları da. Ama işte benimki biraz sıkıntılı. Ona korkuyorum zaten. Hani çocuklarım elimden alınır. Yani bir gün olsa bir gün alınır diyerekten korkuyorum şu anda. Geçici olarak geçtik. İşte hani çocuk da işte <laughs> kendi mücadele ediyorum. Yardım etken ablalar, abiler var. İşte onlar da yardım ediyor. Sağ olsun. İşte bugün sabah geldik, taşındık. Abiler ödedi evin kirasını. Çalışmıyorum. Çocuklarım küçük olduğu için çalışmıyorum şu anda. Hani hiçbir şeyden de hiç kimseden de gelirim yok zaten. Memlekette de kimim kimsem yok. 4 sene önce babam vardı. Babam vefat etti. Ondan da başka kimse kalmadı.